Yılport Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım, İcra Kurulu üyeleri ve Teknik Direktör Hüseyin Eroğlu Süper Lig yapılanması için hafta sonu İstanbul'da bir araya gelecekler. Uzun süredir çalışmalarına devam eden Yılport Samsunspor hafta sonu geniş kapsamlı bir toplantı gerçekleştirecek. Samsunspor toplantıda transfer, yeni sezon yapılanması, kamp süreci gibi önemli başlıkları ele alacak. İstanbul'daki toplantı ile ilgili açıklama yapan Yılport Samsunspor Başkan Vekili Veysel Bilen ise hedefimiz önümüzdeki sezon formamıza yakışır mücadele eden yine karakterli oyuncu topluluğunu bir araya getirmek ve ligde iyi bir yerde sezonu tamamlamak. Hocamızın verdiği rapor doğrultusunda muhtemelen 10-12 transfer olacak gibi gözüküyor. Başkanımızın önderliğinde 19-20 Mayıs'ta gerçekleşecek toplantıyla yol haritamızı belirleyeceğiz. İnşallah Süper Lig'de çok güzel günler bizimle olacak dedi.